Büyük Türk milleti, tarih bir kez daha emrediyor. Kardeşine el uzat. Yerine, yurduna, evine, barkına göz dikilen Türkmen kardeşin için seferberlik zamanı. Türkmen Beyi Devlet Bahçeli'nin öncülüğünde başlatılan yardım kampanyası için herkes görev başına.
İnşallah o bayraklar bir gün Kerkük'te de davralanacaktır.
Biz düşmanız, düşmancadır dilimiz, Mendeliden Telafere elimiz. Biz düşmanız,
Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları Vakfı'nın her binası yardım bürosudur artık. Türkmeneli ağlıyor. Türkmeneli kardeşinin yolunu, kardeşinin elini gözlüyor.
Türkmen eli yurdumuz, Musulmanız yüce Tanrı
Büyük Türk milleti, tarih bir kez daha emrediyor. Kardeşine el uzat.
Türkmen eli, Türkmen eli.